Aslında improvizasyon yapanlarda öyle bir şey vardır ya. Hani oradan bir kelime söyleyeyim mi, espri yapayım şeyi, duygusu. İsterseniz deneyelim.
Nasıl?
Tefi getirin.
<laughs>
<laughs> Getirin. <laughs> Abi biliyorsun.
Ya böyle şey çok...
Ya pantolon desin ben bir espri yapayım falan gibi isterseniz deneyelim, yapalım yani.
Davuluyla aram iyi.
Pantolon mu? Yapalım mı öyle bir şey?
Oo, bu çok, çok acayip bir deneyim bu. Abi bir dakika.
Vallahi ben kendime güveniyorum. <laughs> Bilemem.
Ben
Eject! <laughs> Fırlıyor.
buradan uyarıyorum. Sakın evde denemeyin yani.
<laughs> Ya ne bileyim yani
<laughs> Size annene falan. Seç anne falan.
Seyirciden böyle inceden kelimeler
bir kelime alırsın mesela, varsa bir hikayen bağlantılı yapabilirsin.
anlatabilir.
Çok merak ettim.
Sen mi yapacaksın şimdi? Şu anda yapacak mı?
Yapmayayım mı?
<laughs>
Abi senin ismin ne? Buket. Cem Yılmaz'a bir kelime ver.
Röpte şambır.
Kelimenin kendisi komik ya. Röpte şambı.
Hiç zor olmayacak.
Röpte Şambır'la ilgili söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Vallahi çok güzel bir şey. Yani Türk sinemasında bir insanın ekonomik durumunu belli eden bir şey. <laughs> Mesela ayağında don olmasa bile giyiyorsun. Hemen sanki köşkün varmış gibi oluyor. Ya aslında bir homeless kıyafeti ama giyiyorsun röpte jamburu, babaya dokanmayın, baba büyük. <laughs> Mesela şu anda yaptım, elimden bu geldi. Daha hızlı, daha hızlı. <laughs> Yolla, yolla. Bir tane daha gönder.
Çabuk söyle kelime. Bravo. Abi sessizlik.
<laughs> Sessizlik.
O bayağı şey yaptı ama ya. Ben kendisiyle konuşmak istemiyorum.
Evet.
Bazen konuşmuştuk ya telefonla gelse, bazı talk show'larda birden fazla konuk olduğu zaman olur ya, dizilirsin mesela, herkes var. Ben, Kutsi falan. <laughs> Hepimiz oradayız. Mesela ben en dipteyim. Soru var mı? Benim sorum Kutsi'ye. Tamam, soruldu. Can Yaman, ben ona sormayacağım. İyi de böyle mal gibi. Kara kara düşünürsün, benim Kutsi'den neyim eksik diye. Haykırmak istersin.
Cem Yılmaz da burada.
Beyaz'ın programında oluyor. Biraz dedikodu yapalım. Beyaz bazen kanepeyi çok dolduruyor.
<laughs> Arkaya da alıyor abi o böyle.
Ya gerçekten. Evet. Halk otobüsü gibi talk show mu olur?